Değerli arkadaşlar merhabalar. Chapter yediden başlıyoruz arkadaşlar. The Dream, Rüya. The Beast is going to be very sad without me, Beatty thinks. Beatty, Beast bensiz oldukça mutsuzdur diye düşünüyor arkadaşlar. But I want to stay with my family for a few more days. Ama ben sadece ailemle birkaç gün daha kalmak istiyorum. Yani ailemin yanında birkaç gün daha fazla kalmak istiyorum der. Then I'm going to go back to him. Sonra ona geri döneceğim diyor. Yani bunu Beatty düşünüyor arkadaşlar. Beatty thinks about the beast. Bu arada Beatty arkadaşlar Beast'i düşünmeye başlıyor. She misses him. Onu özlüyor. Ten days later Beatty dreams about the beast. on gün sonra arkadaşlar, on gün sonra Beatty dreams about the beast. Yani Beatty rüyasında Beast'i görür. In her dream the beast is on the grass in the garden of the castle. Rüyasında Beast kalede çimlerin üzerinde bahçe, kaledeki bahçenin içerisindeki çimlerin üzerinde yatıyor arkadaşlar. And he is going to die ve ölmek üzere. Beatty whispers the beast. Today is the tenth day and you are not here. Bugün onuncu gün ve sen halen burada yoksun. Yani sen henüz gelmedin. Yani buraya geri gelmedin diyor. I can't live without you. Sensiz yaşayamam. I can't eat or drink. Yani sensiz yemem, içemem diyor. Beatty wakes up and thinks. Bu arada Beatty uykusundan uyanır ve düşünmeye başlar. The poor beast is going to die without me. Zavallı Beast bensiz ölecek. I must go back to him. Ona tekrar geri dönmeliyim der. She takes the ring and puts it on a table near her bed. Yani takes the ring, e, yani elinden arkadaşlar, yani demek ki parmağından yüzüğü çıkarır, onu yatağın yanındaki masaya koyar. The beast is ugly but he is very kind, she thinks. Kendisi yani Beast oldukça çirkin fakat kibar birisi. Why don't I marry him? Neden onunla evlenmiyorum der. I am happy with him. Onunla mutluyum. My sisters have handsome, clever husbands. Yani benim diyor kız kardeşlerimin yakışıklı, akıllı kocaları var. But they are not happy. Fakat onlar mutlu değil. Beatty falls asleep. Bu arada Beatty arkadaşlar uykuya dalır. And the next morning she wakes up at the Beast Castle. Bir sonraki sabah gözlerini Beast'in kalesinde açar. Today I'm going to wear a beautiful dress, Beatty thinks. Beatty bugün güzel bir elbise giyeceğim der. At nine o'clock in the evening she goes to dinner. Yani akşam saat böyle dokuz civarında arkadaşlar akşam yemeğine geçer. And waits for the beast. Beast'in gelmesini bekler. But he doesn't come to see her. Fakat Beast onu görmek için gelmez. What's happening? Beatty thinks. Beatty acaba ne oluyor der. Where is the beast? Beast nerede? Why isn't he here? Neden burada değil diye söyler.
Beast, she cries. Beast, where are you? Beast, neredesin sen? Answer me, cevap ver bana. She opens the doors of all the rooms and looks everywhere in the castle. Yani kalede bulunan bütün odaların kapılarını açar ve içeri, içerisine bakar. But she cannot find him. Fakat onu bulamaz. Suddenly, aniden she remembers her dream. Aniden rüyasını hatırlar. She runs to the garden. Hemen bahçeye doğru koşar and sees the beast on the grass. Ve Beast'i çimlerin üzerinde görür. Oh no, hayır olamaz der. Is he dead? Ölmüş mü acaba? She listens to his heart, kalbini dinler and it is beating. Kalbi atıyor. Good, iyi. He is not dead. Ölmemiş der. Diye düşünür arkadaşlar. She gets some cold water from the river. Nehirden biraz soğuk su getirir and wets his face ve Beast'in yüzünü ıslatır. The beast slowly opens his eyes. Beast arkadaşlar, arkadaşlar yavaşça gözlerini açar. Beauty diye fısıldar. I am dying. Ölüyorum. But I am happy because you are here. Fakat burada olduğun için mutluyum. No Beast, cries Beauty. Don't die, lütfen ölme, yani ölme. You must live and become my husband. Yaşayıp benim kocam olmalısın. I love you. Seni seviyorum. And I can't live without you. Sensiz yaşayamam der. Değerli arkadaşlar, bir çırpıda okuduk. Şimdi chapter eight'e geldik. Bunu da yine başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle e, The Prince yani Prens adlı bölümde tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar.